Alo. Alo alo.
Naked Basis sen misin kardeşim?
Konuş adamla.
Evet abi buyur.
Kanka hazır mısın?
Kim plan bu?
Ne istiyormuş, ne istiyormuş onu sor.
Ne istiyorsun? Buzdolabı.
Aynen. <laughs> Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi mi istiyorsun? Olayın ne?
Abi hangisi pahalıysa ya öyle söyleyeyim sana.
Çocuk şey diyor, hangisi pahalıysa diyor.
Hangisi pahalıysa.
Ne oluyor lan?
Dur dur. Mehtap Hanım lütfen.
Nasıl yaptınız bunu?
Şuradan.
Evet abi çevir artık Naked.
Umarım hard disk çıkar ya sana.
Naked'a geliyor.
Naked hazır mısın Kardo? Ben yokum şu an ekranda bu arada.
Rauf abi nasılsın?
Varsın varsın
Kes lan.
Rauf abi nasıl?
<laughs>
Oğlum istiyor musun? Başkasına mı çekti şey yapalım?
İstediğine dair bir şey söylesene amına koydum ne kadar adam seni bekliyor.
Peki abi bende mi konuşuyor? Sesi çok az geliyor ya.
İstiyorum evet de çevir de.
Çok küfür etme.
Çevir abim.
Bas kanka.
Bu arada soru soruyorduk ama neyse.
Çevir abi.
Afiyet olsun.
Yeni skill açma amına koyayım sen.
Kaç santim? Hadi bir.
Eşim.
Önemli bir şey şu an.
Yapıştır.
Pancar motoru.
Baba ne çevirdi baba?
Durmuyor amına koyayım.
Çok uzun sürdü be. Yağlamışlar ya.
Allah aşkına şu görsele bir bak. Aradaki 7 farkı bulamam.
Gamepad kol işte kanka.
Gamepad.
Gamepad.
Hayırlı olsun.
Gamepad iyi, Gamepad iyi. Çok iyi. Bravo. Tebrik ediyoruz Naked'e.
Küfür ediyor mu? Neyse. Kanka biraz ucuz bir şey geldi ama. Hakkını helal et.
<laughs> Şimdi sıradakini
Abi öyle deme, 1000 lira olmuş PlayStation.
PlayStation 5.
Mehtap Hanım çevirecek.
Bir dakika Naked, Naked.
Aha.
Beni duyuyor musun?
Hocam.
Yengem.
Duyuyor kanka.
Naked beni duyuyor musun?
Efendim abi? Evet abi duyuyorum.
Sende hangi konsol var?
Yok.
Bırak abi öyle kalır burada görüyor musun?
Kanka hayır bilgisayara takma.
Abi bir tane de
Öyle olmuyor.
oynayacak bilgisayarda.
konsol yollarsanız yanına daha iyi olur.
Ya bırak ne yaparsa yapsın ya.
Oldu amına
Biz verdik abi. Hayır ya yok öyle bir şey.
Bir tane de konsol yok.
Abi bilgisayara bağlayacak.
Konsol.
Konsol. Gelsene yenge.
Oldu bilgisayarda koyalım mı yanına?
Fark etmez ya.
Kelime ne olsun? Dur dur çevirdik mi ya?
Evet.
Hayır hayır dur o saylanmıyor. Daha çekmedik. Daha dur çekmedik insana.
Pas geldi. Arkadaşlar
Zarara sokuyor beni ya. <laughs> Yılmaz abi. Ne yapayım?
Kelime
Sami olsun.
Kelime belirle.
Hadi Sami yazalım.
İstediğini belirleyebiliyorsun.
Yılmaz abi kim?
Vıtıcın olsun.
Ya.
Yılmaz abi kim?
Ama ya.
Yılmaz abi İtopya'nın sahibi kanka.
Soralım mı? Yılmaz abi.
Soralım bakalım ne diyor.
Yılmaz abi benim bu çekişli olanla ilgili ne düşünüyorsun diyor. <laughs>
Arkadaşlar Vıtıcın yazıyorsunuz. Vıtıcın. 36 ay üzeri subscriber'lar yazıyor. 3 senelik subscriber'larıma kız arkadaşım çekiyor.
Bile. Allah'ım. Abi ekran versene bir bakalım ismimiz var mı?
Yayını alıyoruz. Evet.
Yayını alıyoruz karantina kombiniyle. <laughs> Tamam.
Hadi yengem ya.
Yengem vallahi ben de.
Hayatım.
Heh ben duyuyorum.
Dönemem.
Çeviriyor muyum şu an?
Bekle, çevirmiyorsun şu an.
Bu arada azmış.
Bekle.
Abone.
Oğlum 36 ay kanka, 3 yıl.
Abone de
3 yıldır takip edenler.
3 yıldır 30 kişi
Kime çıkıyor görmüyorsun.
Sab olanlar.
Takip değil kanka, sab olan.
Takip etse iyi, sab olan para veren.
Taşak geçiliyor şu an, koruyun beni ya.
Adam para ver.
Para veriyorum. 40 lira.
43 kişiden, 44 kişiden, 45 kişiden.
Hiç beni dinlemiyor.
Sen ne diyorsun?
O kadar var mı ya?
Söyle.
Kim ne istiyor?
Şansımız çok yüksek.
Şimdi şu an bekle, isteyeni bulacağız. 50 kişiden şu an çekiyorum. Dur, şunu göstereyim.
Yenge söyleyebilir misin? Ekranı verebilir mi?
Bekle hayatım.
Ekran yok yenge.
Ben çünkü istediğiniz her şeyi çekebilirim.
Tamam bekle.
Burada.
Burada hemen kazananı belirliyoruz.
Vallahi duydu.
Burada en pahalı şey hangisi?
Aha.
Orada en pahalı şey bilgisayar.
Allah'ım.
Yılmaz abiye sorduk.
Yılmaz abi.
Yılmaz abiyle direkt hallediyorlar.
Bir hakkınız gitti. İkinci hakkın gitti Sincap. Üçüncü.
Görüyorsunuz lan.
Siferus kazanıyor. Siferus'u çekin hemen. Siferus'u. Discord'dan.
Böyle şey bulur lan. 3 tane en başa çıksak gidiyor mu hakkımız?
Oğlum ben katılmayı
Oğlum niye çok konuşuyorsunuz lan yengenizin yanında?
Nasıl unuttun oğlum?
Siferus'u çekin.
53 ay.
Bak.
Sperus DC atla kanka.
Çevireyim mi?
Çekiyorum.
Aşağıdaymış.
Şişeye oturmaya ya. Ferit ben katılmayı unuttum.
Hangi oda ya?
Bir atalım mı?
Siferus. Ya bu abi bir çocuk gibi susun la. Allah Allah.
Çocuk parkı.
Yemin ederim çocuk parkı oldu ya. Siferus geldi mi?
Geldim.
Geldim buradayım. Geldim buradayım.
Evet Siferus. Hazır mısın?
Hazırım. İzliyorum.
İstediğin bir şey al. Var mı Mehtap'tan? Al konuş Mehtap'la.
Söyle ablacığım.
Buraya. Tamam, kaçtın.
Vallahi-
Buraya.
Söyle ablacım diyor ya. Söyle ablacım.
Söyle ablasının gülü.
Canım iste. İste canım.
Elin uğurludur senin. Ya sen çek bakalım ne gelecek.
Tamam bana bırak.
Sana mı bırak?
Çevir bakalım.
Geliyor değil mi?
Tamam.
Bana bırak. Kardeşim.
Geliyor bu arada %100 pas gelecek.
Ben buna bilgisayar veririm bu arada. Hayır hayır.
Hard disk, hard disk, hard disk.
Evet Siferus'a bilgisayar gidiyor. Bilgisayar gidiyor.
Oo yengeye bak.
İnanılmaz.
Ne ya?
Bilgisayar kazandı.
Yenge yok etti.
Mousepad verin de onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım.
Aç kaldık Burak.
Hak GG.
Kanka vallahi.
Ya.
Oyuncak olan Nasıl ya?
Çağrı herkes.
Kanka sen bak Sami sen Ferit'ten istedin sana.
Mahvetti, bitirdi beni, bitirdi.
Abi.
Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın. Tamam mı?
Burak senin bilgisayarı ver abi.
Benim bilgisayarı
Nasıl bilgisayar olduğu belli değil.
Notepad veriyorum.
Tamam 36'ya da yaptık. Daha ne verelim arkadaşlar?
Arkadaşlar
Daha ne çekiliş yapalım?
Bir dakika.
Abi
Modlar kaldı abi.
Ferit
Modlar ve emekçiler arası.
Ve
Bu çekilişin klasiğidir.
Mod ve VIP
Tamam.
Modlar arası.
Tamam modları yapacağım ben birazdan. Evet.
Ben de
yine giremiyorum ya.
Konuklarıma çok teşekkür ederim.
Falan değilim.
Kardeşim.
Burak cooldown'dasın
Burak.
Ya, ya.
harbiden yatacağım.
Öyle bir cooldown yok.
Burak seni sikerim.
48 aylar bekliyor abi bu arada. Bak Brave Arda bekliyor, Barış bekliyor.
Bitirdim beni. Eyvallah kanka. Şimdi
Söyle çünkü.
Yağım önünde.
Pudi mi orada? Gel.
Abi Ferit.
Pudi'yi alın kanka.
Pudi gel buraya.
Pudi. Nerede?
Orada. Bir şey
Pudi. Gel babacığım. Gel babacığım. O da yayına çıkmak istiyor. Gel sen de bir selam ver.
Güzel.
Pudi.
Sen de bir selam ver.
Pudi pudi.
KFC tavuğu ya. KFC tavuğu bu. Hop KFC virali.
Kocaman olmuş.
Oradan da kazandık.
Ay bayılacağım şimdi, çok tatlı.
Tipe bak ya.
Meşin top ya.